Tırt. Ali'nin tırt hikayesi baymıştır. Ben akıllara durgunluk veren hikayeme geri döneyim. Şerif abi kendini ve bizi ihbar edip nezarete düşürmüştü yani. Biz kendine bile itlik yapıyor zannetmiştik.
Sizi buraya çok özel bir şey konuşmak için çağırdım çocuklar. Sessiz, kimse de yok. Şimdi bir kafeye gitsek bir şeyler yiyip içmek zorunda kalacağız, değil mi?
Biz de itlik yapıyorum zannettik. Normal hali daha tehlikeliymiş bunun. Bunamış oğlum bu adam.
Ben hayatımda böyle saçma bir laf duymadım ya. Abi sen bize itlik yap. En azından onu kestirebiliyoruz ya.
Dikkatli olmamız lazım. Burada kimse bizden şüphelenmez oğlum.
Ben acaba bu borcu tesisatçıların tarafına mı geçsem?
Al. Haklı adam. Çünkü onların dünyaya barış ve mutluluk getirme olasılığı bizim petrol zengini olma olasılığımızdan daha fazla yani.
Yok oğlum, ben onun için demedim ya. Onların gizli odası var ya. Ne zaman istersen para verirler. Bu Sezai'nin o davranışına çok takıldım.
Bu da taktı mı takıyor arkadaş.
Ulan susun biraz, susun be! Lan size verdiğim görevi niye yapmadınız lan siz? Sen niye vermedin lan abini hamiyete?
Şerif abi ben o konuyu seninle bir ara özel olarak konuşmak istiyorum. Baş başa kaldığımız zaman.
Aa.
Ee, artık yalnızız. Anlat bakalım.
Sen beni çok korkutuyorsun Şerif abi ya. Ağzımdan çıkacak lafları üç kere düşünüyorum ben. Es kaza yalnız kalmak istiyorum desem sen beni kabre koyacaksın.
E, biraz hızlı düşünüyorum tabii. Hatta çoğunlukla önce yapıyorum, sonra düşünüyorum. <laughs> İyi anlat bakalım.
Hamiyet başka be abi. Hamiyet yeni alınmış kitap içi gibi. Arılı silgi gibi kokuyor hamiyet. Onun başındaki yazmasına duvak gözüyle bakıyorum ben. Bak abi. Al bak abi bir bak. Allah aşkına bir bak. Eski çağlardaki kadın figürü bu. Aynı hamiyet değil mi Allah aşkına? Günümüz kadınları böyle olsa ataerkil toplumdan anaerkile geçmiştik. Ah kadın gibi kadın be. Taş resmen taş, taş.
Lan sen hamiyete mi yanıksın? Kadının senin boyun kadar üç tane televizyonu var. Dünyalığını yapmış sana mı bakar?
Abi sen sivil hayatta çok garip bir adamsın ha. Peki sana bir soru soracağım. Hamiyet neden son çocuğun adını Sezai koydu? Dünyanın en tatlı şeyisin sen Sezai diye sevmiyor mu o çocuğu? He? Bence Hamiyet bana karşı boş değil abi.
Lan baştan itiraz etseydin ya. O kadar plan yaptık oğlum. Plan yapması çok zor, çok zor.
Bunca zamandır kendime bile söyleyememişim abi. Hedes'in dört çocuğunu birden nüfuzuma geçir. Öz evladımdan ayırmam hiçbirini. Ölesiye nefret ederim hepsinden. Hamiyetime dokunmayın, petrolünüzü yakarım bak. Yaparım bunu.
Ey meczup kardeşler, sizi buraya toplama sebebimiz...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Niye Yanık Bey konuşuyor? Biz iskele babası mıyız?
Konuşmacı olarak onu seçtik biz.
Ne ara seçtiniz ya? Ben kimseye oy moy vermedim.
Yok.
Biz derken biz ikimiz yani Yanık kardeşimizi uygun gördük.
<laughs> Allah Allah. Aramızdaki alfa erkeği bu mu lan? Ha? Çift çırnaklı sürü lideri bu mu? Olmaz. En yaşlımız konuşsun.
Yok. Ben topluluk önünde konuşamam. Dayanamıyorum, küfrediyorum. E, bir sürü adam var. Nasıl olsa biri döver, rahatlarım diye ana bacı sıvazlıyorum. Yok, olmaz.
Ben de konuşamam, soyunabilirim gibi geliyor bana. Hatta bunu söylerken bile kravatımı çıkartmış olmama dikkatinizi çekerim.
Ey mahalleli, bir kendinize gelin.
İşte bu. Bak çok iyi giriş yaptı. Herkesin dikkatini çekti. Hitabet var çocukta, hitabet.
Neden? Çünkü tecrübeli. Ben daha ilk cümleyi bitiremedim.
Lan bir susun! Siz bizi buraya Hilmi'yi bulduk deyip çağırmadınız mı?
Ne alakası var ya? Dansöz var diyerek çağırdılar beni.
Ey bey, beni kimse çağırmadı bile. Metin abim sakın gelme dedi. Kıllandım, ben de geliverdim.
Ha, o zaman taktik yapmışlar.
Neyse çocuklar, gelelim mevzuya. Size büyük bir sürprizimiz var. Ya mahalleden petrol çıktı. Petrol zengin olacağız.
Nasıl ya? Ne petrolü ya? Her evden mi çıktı? Ne diyorsunuz lan siz?
Oğlum numara yapmayın lan, haberiniz var biliyoruz. Zengin olacağız işte.
Evet, zengin olacağız.
Lan yürü git. Sen kiracısın oğlum bir kere.
Sen daha altı aylık kirayı ödemedin. Yandın. Çık git evimden.
Evin altındaki petrolün yarısını almadan çıkmam. Aha da yazdım buraya.
Lan yürü git. Herif karıyı mı boşuyor, kiracıyı mı çıkartıyor belli değil. Malın yarısını iste diyor lan.
Ya kızım sen bir şey izlerken niye kaptırıyorsun kendini bu kadar?
Ya bu evde de böyle ya. Televizyonda dizimizi izlerken televizyonla konuşuyor Gaval ya. Aman efendim o çocuğa gitme, o çocuk tekin değil falan bilmem ne.
Bize ne?
Size ne? Ha. Abim hadi sen buradan git, burada sana göre bir şey yok. Hadi. Safi geyik bura. Hadi. Burada bir şey yok. Safi geyik. Hadi yavrum git. Feyza çıktı. Hadi bakalım petrol metrol iyi idare ettiniz. Dansöz nerede?
Ya adamın hala ümidi var kardeşim ya.
Ya çocuklar biz sizden çok bir şey istemiyoruz. Bir müddet şu borla çalışan arabanın muhabbetini yapmayın yeter. Petrolün değeri düşmesin. İki üç sene sonra yapın arabanızı tekrar.
İşte Turgut abi gördüğün gibi elden bir şey gelmiyor ya. Biz lansmanımızı yaptık ya şu an maalesef bütün Türkiye'nin haberi var yani. Geriye dönüşümüz yok.
Bütün Türkiye mi? Oğlum siz Kanlıca'nın Kıçı Kırık Mahalli Gazetesi'nde haber oldunuz. Al haberi okuyorum. Metin Ali Kandemir kardeşlerden kafası büyük olanın evlilik şovu.
Ya soyadımızı bile yanlış yazmışlar ya.
Lan oğlum siktir et soyadını. Metin hanginiz, Ali hanginiz onu bile bilmiyorlar. Kafası büyük olan demişler, geçmişler.
Allah Allah, motorla ilgili bir şey yazmamışlar mı?
Yazmışlar canım son satırda. Kandemir kardeşlerin dünyaya mutluluk ve güç getirecek icatları pek yakında.
Mutluluk ve güç mü? O ne öyle kardeşim, cinsel gücü arttırıcı hap ilanı gibi? Bu bir hakarettir ya. Bir şeyin icadı olması için ümitsizce ihtiyaç hasıl olması gerek ilk önce. Abime neyle itham etmişler? Recai abi ya.
Arkadaş saçmalamak, esneme gibi bütün kahveye bulaşıyor ya. Allah aşkına bir susun, bir cevap verin. Hilmi nerede bilen eden yok mu?
He.
İyi değilseniz sonra devam edelim efendim.
Hayır. Daha iyi olmadım ki. Mutluluktan ağlıyorum. Anlatmaya devam et sen değerli çalışanım.
Teveccühünüz efendim.
Yok ya yok. Gerçekten en değerli çalışanım sensin. Maaş bordrona baktım. Maşallah maşallah. Politikacı danışmanı kadar maaş alıyorsun. O yüzden anlatmaya devam et. En değerli çalışanım.
Ee, kalan evlerin ve dükkanların harcamaları için gerekli olan para rezervin değerine bölünmüyor.
Hmm.
Paydası sıfır olan kesir tanımsızdır efendim. Unidentified.
Ne de güzel anlatıyor ya. Maaşı düşük çalışanlarımdan birini çağırsaydım evlerin değeri devede kulak kalır derdi. Aha şuncacık tırnak kadar kalır derdi. Bokumdaki fındık kadar kalır derdi. Sen kesir diyorsun, küsür diyorsun. Vallahi çok havalı duruyor ha. Devam et, devam et.
Kabaca on milyar dolarlık bir rezervden bahsediyoruz efendim.
Ben o kabalığa maruz kalmak istiyorum. Ya sırf daha iyi anlayayım diye petrol zenginleri gibi giyindim. Ama yine de aklım hafsalam almıyor. O kadar para nasıl ölçülür ya?
Bu konuda da bir çalışma yaptım efendim. Bakınız, beş yüz metrekarelik bir arsayı büyük hilmilerle balık istifi doldursak toplam mal varlıkları ancak o değere erişiyor.
Vallahi herif ders gibi anlatıyor ya. üç yüz sayfa sunum hazırlamış. Aferin sana, aferin.
Efendim ilk iş olarak sıkı bir lobi bulmalıyız. Hayır, hayır. <laughs> Yanlış anladınız. Otel lobisi değil.
Herif aklımı okudu. Hmm, bu yüzden en değerli demek ki.
Teveccühünüz efendim.
Oğlum, onu da mı anladın ya?
Şimdi Hilmi Bey, sadete gelelim. İnsanların desteğini arkamıza almamız gerekiyor Hilmi Bey. Tüm mahalle sizin gölgenizde birleşmeli.
Hmm, evet doğru diyorsun. O zaman ne yapalım? Acil çağrı işaretimizi yakalım ve bütün petrolcüler toplansın. Büyük Hilmi konuşma yapacak. <laughs> Bir de elbiselerimi verin. Bunlarla çıkmayayım dışarı. Çolpa cereyanda kalıyor. Sen şu an benim neremi elliyorsun? Hı? Neremi elliyorsun?
Hilmi şu anda petrolün değerini araştırıyordur bence. Sonuçta mahalledeki evlerin, dükkanların yüzde doksanı onun.
Hilmi'nin petrolle ne işi olur abicim ya? Adam borcu, borcu.
Hilmi borcu olmaz. Borç kelimesini çağrıştırıyor bir kere. Hayatta iş olmaz.
Adam beş milyon dolar verdi, projeyi devraldı. Bıyıkları döküldü acıdan herifin. Ne konuşuyorsun sen?
<laughs> Yavrum bir rivayete göre mahalledeki petrol rezervi beş... Neyse ben tam rakam vermeyeyim. Milyar dolarlar seviyesindeymiş oğlum.
O nasıl bir para lan? Türk lirasıyla zibilyon T L ediyor.
Abi Hilmi kesin petrolcü oldu ha. Bittik biz ya. Değil dünyaya barış mutluluk getirmek. Biz dünyaya çocuk bile getiremeyiz. Kız bile vermezler bize.
Oğlum petrolünüz var ya lan, işte onunla zengin olacaksınız.
Bizim evden çıkmadı. Herkesin evinden çıkmış. Bizim evden çıkmadı. Tesisatçıdan çıkmadı. Kahvehaneden de çıkmadı. Bütün mahalleden çıkmış. Bizim evden çıkmadı. Yani bu öyle bir şey ki bu yani. Jeodeziye aykırı ya.
Ah ah rahmetli babam sağlam olsun diye evin dükkanlarının altına yumurta döktüydü. Mimar Sinan misal. Nimet var diye petrol geçmiyor herhalde.
Ya siz var ya hala bu ikisine mucit diyorsunuz. Bunlar katalizörü elektrikli ısıtıcı zannederler kardeşim.
<laughs> Hiç Allah Allah oğlum bunlar Katolik kiliselerinden ne anlar?
Hop!
Abo! Cehaletin en hızlı yayıldığı yer olarak bu kahvehane tarihe geçer söyleyeyim. Unutmayın ağalar beyler. Hilmi marketlerdeki dokuz doksan dokuzluk mallardan alırken bile sıfır nokta sıfır bir kuruşunu söke söke geri alan adam. Öyle bir para yok diyorlarmış, bankadan havale yaptırıyormuş ya. beş milyon doları havaya atmaz. Arz ederim.
Yani Hilmi hem petrolcü hem borcu. Kim kazanırsa kazansın sonuçta Hilmi galip. Adam bildiğin Amerika.
Bir dakika arkadaşlar. Bu adam hala çıkmadı.
Evet, çıkmadı.
Bravo, iyi fark ettin ha.
Vay yiğidime bak be. Sert bakışlı yiğidim. Adam, adam, adamın dibi, adamın ense kökü, nanoteknolojisi. Ne yapacaksın lan bugün keriz?
Hiç.
Birlikte dışarı çıkak mı? Gerçi Metin Pampişim'le takılacaktım ama sattı beni. Ben de boşta kaldım. Bari sen de takılayım dedim ya. Zaten normalde ben sana takılmam ki.
Yok, çıkmam ben.
Alındın mı prenses? <laughs> Alınma oğlum. Zaten şimdi biz birbirimize benziyoruz ya. Kadınlar bizi paylaşamaz, gerginlik çıkar, birbirlerini boğarlar diye ben seninle takılmıyorum ya. Çünkü ben seni gerçekten kendime benzetiyorum. Sen benim az güneş görmüş halimsin. Tabii bir de boy, poz, endam, karakter, göz rengi, karizma. Seksi sakal gibi farklar var mı önemli değil ya. Ben zaten daha iyiyim o konularda.
Emrah, çıkmayacağım ben.
Abi.
Zengin adamım ben Ali. Nasıl çıkartıp bin beş yüz T L vereyim sana? Hayır, şimdi vermek istesem benim yavrularımla vedalaşmam en az iki gün sürer. Onlar benim çocuklarım ya.
Şimdi ben de mecbur olmasam istemem zaten. Düşün bak, öyle kötü haldeyim ki Hilmi'den borç para almaya geldim. Allah benim belamı versin.
Tövbe de lan. Beddua etme kendine. Sonra dönüp dolaşıp beni bulur. Ya Ali bırak bu saçma işleri ya. Sen motorla uğraşıyordun. O ne oldu onu söyle bana.
Bakacağız. Sen şimdi bırak motoru. Asıl sen bana borç para veriyor mu vermiyor mu onu söyle.
Bakacağız diyor ya. Ali bak sana güveniyorum ben. Sen o motor işinin arkasını bırakma. Daha çok zengin edeceksin beni. Bir de öyle düşün.
Ya işte ben seni madem daha çok zengin edeceksem az bana bir avans ver ya.
Hilmi avans verecek. Nereden öğreniyorsun bu absürt komediyi ya?
Kahpe Bizans'tan.
O zaman gerçek hayata dön. Bakayım. Bakayım. Senin canın mı sıkkın ya? Bak ben benim komedi dükkanına gidiyorum. Komedyenin provasını izleyeceğim. İstiyorsan sen de gel, stres atarsın. Üstelik beleş. Gelsene lan gebeş. Şimdi buldum ha. <laughs>
Ben zaten şu suyu getirdiğin zaman anlayacaktım da işte. Senden borç para isteyen de kabahat.
Evet kabahat. Üstelik suç. Hatta soykırım. Ha ama günahımı iste vereyim.
İşte ben de başkasının günahını alamıyorum.
Hmm. Vallahi Ali seni severim biliyorsun. Ama dengelerimi bozma. Ayarımla oynama lütfen. Ayrıca sizin bana on yedi bin dolar borcunuz var. Bölelim her şeyi yarı yarıya. Olsun kardeş payı demesini biliyorsunuz ama. O zaman sen benim sekiz... Lan ne yapıyorsun lan acaba? Lafın bitmedi daha. Nereye gidiyorsun köpek? Köpek! Sana söylüyorum. Parayı duyunca bunluyorsun tabii.
Param, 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 güzel param benim.
Ne oğlum bunların hali? Bayağı koruyorlar seni yani. Helal olsun vallahi.
Yok lan. <laughs> Pişti oynarsan kağıt saymak için burada.
Ötekiler nerede?
Ya dün iki üç tek atıp eve öyle gitmiştim. Benim hanım da sinirlenip kim ne içtiysen git onunla yat diye salona yollamıştı beni.
Ee?
E'si işte beni korumaya gittiler.
Ne yapsın bu adam ha? Ne yapsın? kırk yıldır görmediği dostlarıyla iki kadeh parlatmış diye onlarla aynı yatağa mı girsin? Ha? Böyle bir mantık kaldı mı yenge? Lütfen rica ediyorum ama. Aa.
Bu adam kanepede yatarsa beli meli hep kayar. Sonra o kaymış belle sana sıkıntı olur. kırk yıllık arkadaşlarım bakacak o zaman. Gene sen koruyacaksın yenge.
Buyur. Hem sen iki tek atıp eve gidince bu adam sana böyle mi yapıyor? Almıyor mu yatağa? Almıyor mu yenge?
Ama bu kadar korumayın Turgut'u.
Yenge.
Aa, lütfen rica ediyorum. Aa, ayıp olacak şey değil.
Çok geniş kapsamlı o zaman bunların koruması. Allah Allah. Ben de mi hizmet alsam acaba?
Vallahi bilmem. Bak demin benim it harçlık istedi benden.
Gel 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 gel. Little Turgut. Tut tut favori. Acıyor mu?
Hayır.
Daha sıkı. Şimdi?
Hayır.
Aferin lan.
Hayır.
Oğlum senin baban paraları sokakta mı topluyor? Bu gençlik ne hale geldi ya? Ne duyarsızlaştı arkadaş. Bak biz senin yaşındayken baba parası falan yemezdik. Giderdik bakkala, efendi gibi kendi gofretimizi kendimiz çalardık oğlum. Tuttum, devam et.
Bu adam sana her hafta harçlık vermek zorunda mı koçum ha? Bana bak bana. Şş, bana bak alo. Ben, bana bak diyorum alo. Ben, onun aracı artık bizde. Git kendine yeni bir baba bul.
Yürü. Devam et. Lan yürü şerefsize bak. Oğlum sen neye duruyorsun?
Sonuç?
Vallahi bir daha görmedim çocuğu. En son süpermarkete girerken görmüşler. Haberim yok yani.
Hı?
Doğru ben.
Ne oluyor lan?
Turgut abi, şimdi sana minik bir tokat atacağım. Sen de anahtarlığını çıkar bak, sana çalıştığımız anlaşılmasın.
Ne?
Oh! Ah tabii! Ya ver işte anahtarlığını, sana çalıştığımız anlaşılmasın. Bırak.
Geçmiş olsun.
Bak Ali söylemeyeyim dedim ama o üzerindeki sarı kazak var ya, yemin ediyorum çok yakışmış. Yani dişlerini ön plana çıkartmış.
Sen benim dişime mi gülüyorsun lan? Ağza bak, bostan çiti gibi.
Kahvaltı bahane abi. Bunlar eğlenmeye geliyor. Vallahi bak.
Size şarkı açayım lan. İnternet Vines'ın şifresini söyleyin.
İnternet yok, bağlatmadık.
Onu biliyor oğlum. Yan komşunun Vines'ının şifresini diyorum ben.
Hala bulamadık. Tüm kombinasyonları denedik.
Ne? Bulamadınız mı? Ulan sizin yarınız yaşınızdaki adam Kur'an'ın şifresini çözdü. Kanal kanal geziyor. Siz yan komşunun internet Vines'ının şifresini bulamadınız mı?
Ya Allah.
Abi bak otel kahvaltısı gibi her sabah kahvaltı veriyoruz. Biz bunlara yine de yaranamıyoruz. Bir de azar işitiyoruz.
Sezai. O zaman ben senin çırağı dövüyorum. Şimdi bizde büyüklere el kalkmaz biliyorsun. E şimdi benim de bu hıncımı bir yerden çıkartmam lazım ya. Gel lan buraya! Gel lan buraya!
Bu Ali'nin boşanma davası bu ara değil mi?
Haftaya abi.
Ha, asabiyeti ondan demek.
Cinnah. Bunların hiçbir şey yapabileceği yok Turgut abi. Bunlar hiçbir şeyi beceremez. Turgut abi, Google'a tırt yaz. Ee, bunu mu demek istiyorsun kardeş deyip işe yaramaz kelimesini çıkarıyor. Evet tıkla resimlerde aradı. Aha bunun ikisinin resmi çıkıyor yemin ederim. İnternet olsa gösterirdim vallahi.
Sezai abi hoşuna mı gidiyor abi? Yoksa her sabah sizin çırakları dövelim diye mi böyle yapıyorsunuz? Artık yeter ya. Hadi oğlum. Koş bakalım. Koş ya.
Hadi Sezai abi. altmışa ne kaldı? Kazanıyoruz iddiayı.
Lan benim arabanın bagaj hacminden geniş diş aralığı var adamın ya.
Ne lan bu? Adamın dişleri çenesinden çıkmamış. Ağzının içine avuçtan atmışlar lan dişleri.
Vallahi masalsı dişleri var adamın. Kıskanmayın. Masal açılışı gibi. Bir varmış, bir yokmuş. on beş diş falan var adamın ağzında.
Yok lan Hesrit Aslan'ın.
Yok yok tam olamaz Sezai abi. Matematik ilmine ters. Pisagor'u, Öklit'i mezarında ters döndürürsün vallahi.
Aylak bakkal çorpalarını tartarmış. Bu ne lan? Bu hareketin Hilmi'yi bile şaşırttı. Bak bu adam bilimle ilgilenseydi Avogadro sayısına inanmayıp bir mol elementteki atom miktarını tek tek sayardı. Böyle de entelektüel bir insanım.
Aha da altmış! Lan! altmış! Allah Allah!
Fotoğrafı çek fotoğrafı, inanmayan olursa gösteririz.
Ya bir insan böyle bir şeyle nasıl övünür ya?
Denin özel gücünde de süper gücünde denin. Süperle uçar, Spider'la diz duvara tırmanır. Sezai hem diz duvara tırmanır hem de dişlerin arasına altmış tane kürdan sokar. Yatsın dertten göreyim.
Ha? Batman yatsın göreyim. Ne diyor?
Yatsın Batman diyor, göreyim diyor. Lan Batman yatınca neyini göreceksin?
Yine de ne anlamadı.
Yo yo, yanlış anladı da nutku tutuldu.
Anam! Lan! Eski karımla randevum vardı. Geç kaldım. Vallahi da geç kaldım. Billahi da geç kaldım. Allah! Ne oluyor lan? Trafik daha buradan başlıyor. Geç kaldım. Hayatta yetişemem ya.
Atla helikoptere git.
Yok ya. Pilotu kovdum. Camı açıp aşağı sarkıyorum diye bağırdı. Sesini yükseltti bana. Açılın! İni!
Motora bin, trafiğe kalmazsın.
Karşıya geçmeyeceğim. Randevum bu yakada. Açılın! Açılın lan!
Lan ben motosiklet dediydim. Bunun sürat motoru da mı var lan?
Acil durum! Ahtum! Ambulansımı getirin! Boş gezen ve kalfası! Gelin lan buraya! Oh. Bak nasıl da biliyorlar kendilerini. Açın yolu. Büyük Hilmi geçecek. Açın! Açılın ulan!
Ya neyse ne işte arkadaşlar yani. Eminim şu an Sezai Usta bulunduğu yerden bize bakıp gülümseyip cinnah diyordur.
<laughs> Ulan ne güzel kaçtım oradan ya. Ne yapıyordur acaba kerizler?
Anlat sen anlat.
Beyefendi bu televizyonu yapan marka ben daha iyisini yapamam dedi ve piyasadan çekildi.
Allah Allah. Üç boyutlular eskidi ya. Dört boyutlusu varmış bunların. Kadın televizyonun içinden çıkıp salona giriyormuş.
Ben de gittim o masaj salonuna. Televizyon dekoru vardı. Kadın içinden bir çıktı geldi aklımı aldı vallahi.
Allah, televizyon dediğin böyle olur işte. Çak.
Televizyonla alakası yok. Özelimi paylaştım.
Bak hele, peki bu niye bu kadar ucuz? Zaten sıradan insanlarla aynı şeyleri izliyor. Bari aynı televizyondan izlemeyek ya. Geçen gün gittim Acun'la konuştum. Acuncuğum dedim, sadece benim izleyeceğim bir program yap dedim. Yaparım abi, tamam yaparım da zamana ihtiyacım var dedi. Çalışıyor çocuk, ne yapsın? Çok çalışıyor, yoğun.
Yavrum ölçtüm, biçtim, en büyüğü bu. En pahalısı da bu, alabilirsin.
Hiç içime sinmiyor ama neyse. Sar oradan bize iki tane. Birini de senin odaya koyarız. Üç tane mi alsak? Mutfağa koyarız, birini yemek yerken seyrederik.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Ev bu, ev. İçinde yemek yiyesin diye yapılmadı kardeşim. Restoran diye bir şey duydun mu? Gider restoranda yeriz yemeğimizi. Ya zengince düşünüp fakirce konuşuyorsun Sezai.
Doğru söylüyorsun, öğrenecek işte. Büyük poşet var mı bunun içine sığacağı? Siyah poşet olsun ha, öyle kuru yemiş poşetleri gibi içi görünmesin. Alanı var, alamayanı var. Asla alamayacak olanı var.
Beyefendi siz adresi verin, biz eve teslim ederiz.
Ya var ya sen beni çıldırtırsın ya. Ya o yumurtaya en fakir sperm olarak girmişsin. Altı aylıkken de çıkıp tamam tamam kapatın fazla yatmasın demişsin sen ya.
Ya tamam, daha fazla şey yapma. Tamam yaz. Ee, Sezai Usta Kanlıca, Kafi, Barış Manço Moda der gibi. Kime sorsan gösterir.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.